Okulda bir gün nasıl geçer? Belirlenen kalk saatinde kalkan Harbiyeliler, o günkü akademik takvimdeki derslerini almak için derse girerler. Ders sonunda kendilerine belirtilen spor veya sosyal branşlarda günlük eğitime devam ederler. Akşam yemeği sonrası Harbiyeliler kendilerine ayrılan koğuş bölgesinde ya da Harbiyelilere ayrılan kantin bölgesinde serbest vakit geçirirler. Yüzde kaçını pilot olabiliyor, herhangi bir şekilde yüzde söz konusu değil. Bu doğru da olmaz. Başarılı olan her Harbiyeli pilot olmaya hak kazanır. Pilot olmayan öğrenciler en çok hangi sınıflarda yer alıyor? Pilot olamayan personel hava kuvvetlerinin belirlediği sınıflarda ihtiyaç durumuna göre sınıflandırılır. Sınıf seçiminde Hava Harp Okulu'nda okuduğu bölüm ve kendi isteği önemlidir. Psikomotor testi nedir? Psikomotor testi, Milli Savunma Üniversitesi için yapılan mülakatlarda ilk safhada bulunan bir test. El beş ayak koordinasyonu ölçmeye yarar. Oyun tadında sizden bazı aşamalardan geçmenizi istiyorlar. Bunun için internette çeşitli oyunlar var. Mülakattan önce bakılabilir. F on altı pilotu nasıl olunur? Milli Savunma Üniversitesi Hava Harp Okulu'nda hazırlık dahil beş sene eğitim gördükten sonra mezun olup Çiğli'deki ikinci Ana Jet Üs Komutanlığı'nda belirlenen uçak tiplerinde yalnız uçuş okulundan mezun olduktan sonra önce filoda F on altı eğitimine tabi tutulurlar. Bu eğitimde de başarı gösterenler F on altı pilotu olarak filolara atanırlar. Okul bittikten sonra sağlık testine tabi tutuluyor mu? Hava Harp Okulu'nda dördüncü sınıf olan Harbiyeliler mezun olmadan sağlık muayenesine girerler ve herhangi bir olumsuz durumu olmayan Harbiyeli mezun olduktan sonra uçuş okuluna gönderilir. Uçuş okulu için engel teşkil eden sağlık problemine sahip olanlar yer sınıfı için planlanır. T otuz sekizden elenenler helikopter pilotu olabilir mi? Yer sınıfı için planlanırlar. Yıl içinde planlanan beden eğitimi, spor testlerinde düşük ya da yüksek almanız neyi etkiliyor? Yıl sonu ortalamanızda etkili oluyor. Hangi tip uçağa pilotluk yapacağınız ne zaman ve nasıl belli oluyor? Uçuş okuluna gittiğinizde üç farklı uçak tipinde uçuyorsunuz. İlk uçak temel seviye S F iki yüz altmış D. Herkes bu seviyeyi geçmek zorunda. İkinci uçak K T I T. Bu uçağı bitirdikten sonra hoca tavsiyesi, öğrenci isteği ve hava kuvvetleri ihtiyacına göre kargo ve helikopter sınıfına planlanırsınız. Jet pilotu olmak isteyenler T otuz sekiz uçağı için planlanır. Harbiyelilerin mühendislik projelerinde katılımları oluyor mu? Katılabilir. Teknofest buna örnek verilebilir.